Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeniden bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bu kitap alışverişimi D and R'ın normal mağazasından yaptım. D and R'ın mağazasına dokuz doksan indirimleri vardı. Normalde D and R'ın dokuz doksan kampanyasında çok fazla güzel ya da benim hoşnut olduğum kitaplar yoktu. Ancak bu kampanyada gerçekten çok istediğim ve almak istediğim kitaplar vardı. Ben de bu kampanyayı kaçırmadım ve beş tane kitap aldım. Kampanya üzerinde birçok klasikler falan da vardı. Ancak mesela bir klasik normalde on iki T L, ancak o zaten dokuz doksan kampanyasıyla ancak iki T L falan indirim oluyor. Bu yüzden kampanyadan pek klasik almak istemedim. Çünkü o indirimleri zaten internet sitelerinden çok rahat bir şekilde bulabiliyoruz. Ee, şöyle bir poşette kitaplarım. Hemen göstereceğim. Ben Sarah Gion'un Böğürtlen Kışı adındaki romanını okumuştum ve gerçekten çok etkilenmiştim. Sonu olsun, hani kitabın anlatım biçimi olsun, gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bu yüzden Sarah Gion'un diğer kitaplarını da almak istedim. Umarım yazar ismini doğru söylüyorumdur. Çünkü gerçekten yabancı isimleri söylemeyi hiç bilemiyorum. Aldığım bir kitabı Martı Menekşeleri kitabı, diğer kitap ise Yağmur Sonrası. İki kitabı da böyle kahvemi yanıma alarak okumak istiyorum. Eğer size Sarah Gion'un kitaplarından yoksa en az birini almanızı tavsiye ederim. Aldığım bir diğer kitap ise Kırmızı Mantolu Küçük Kız. Ben D and R'a bu kitabı almak için de biraz gitmiştim. Çünkü bir izleyicim bana bu kitabı tavsiye etmişti. O yüzden kesinlikle almak istiyordum. Son anda köşede bu kitabı görünce bildiğiniz aç bir kurdun kuzuya saldırması gibi bu kitaba saldırdım. Çok güzel bir benzetmeydi bence. Gerçekten bu kitabı aldığıma ve bulduğuma çok mutlu oldum. En yakın zamanda bu kitabı da okumak, bitirmek istiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Alta açıklamalar kısmına yazarım zaten. Bu videodan sonra Teog bitene kadar video gelmeyecek. Çünkü bugün dershaneden biraz erken çıktım videoyu çekmek için. Ancak her zaman böyle bir zamanım olmadığından dolayı videolar çekemiyorum, paylaşamıyorum. Bunu da bir söyleyeyim dedim. Ve aldığım bir diğer kitap ise Adam Faber'dan Oz kitabı. Bu kitabı almak istiyordum yani çünkü, çünkü kitabın birçok yorumunu okudum ve çoğu okuyan kişi sevmişti bu kitabı. Bu kitap pek indirime girmiyordu. Ancak cumartesi günü, yani kitapları aldığım zaman bu kitapla karşılaştım. D and R'da bunu gördüğüm gibi kaptım, bunu da aldım. Ve aldığım bir diğer kitap ise Super Pose kitabı. Kitabın ismini doğru söylediğime dair hiçbir inancım yok. O yüzden kusura bakmayın. Bu kitabın da şöyle açıklamalar kısmını okuyunca çok hoşuma gitti. Bu kitabı da orada doğaçlama aldım. Zaten Kırmızı Mantolu Küçük Kız kitabı hariç bütün kitapları orada gördüğüm gibi aldım. Hepsini doğaçlama aldım. Evet, benim D and R'dan aldığım kitaplar bu kadardı. Bütün kitapları Teog biter bitmez okumak istiyorum. Beni isterseniz Instagram üzerinden Galaksideki Kitaplık hesabıyla takip edebilirsiniz. Videoyu yüklemeden önce yüklenme aşamasını falan paylaşıyorum. Yani o şekilde videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese mutlu mutlu bol kitaplı günler dilerim.